Merhaba arkadaşlar, Maceralar kanalından hepinize selamın aleyküm. Aleyküm selamınızı yorumlarda bekliyorum.
Aleykümselam.
Ve evet, bu videomda arkadaşım Mehmet var. Mehmet, selamun aleyküm de.
Selamun aleyküm.
Şimdi de aleyküm selam de.
Aleyküm selam.
Aferin. Mehmet, kanalının adını söyle şimdi.
Ya söyledik mi en son videoda?
Yok. Söyle bir saniye. Hadi Mehmet, söyle kanalını.
Arkadaşlar, benim kanalımın adı
Oğlum bu adam
Mehmet Alp YLDRM.
ne kadar mantıklı. Bu adam niye böyle, Allah'ıma tövbe bismillah abi, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar, Knuckles dizisine devam edeceğiz bu videomda. Ama önceki videomuzdaki aksilik umarım olmaz. Wade Mehmet'in karakteri olacak. Mehmet'in Roblox karakteri, benim Roblox karakterim kötü adam olacak. Umarım beğenirsiniz. Hadi videoya geçelim. Küçükken hep savaşçı olmak istemiştim. Ancak babam savaşa gittiğinde bu onun son görüşüm olmuştu. Anladın mı Wade?
Anladım dostum.
Tamam, şimdi eğitimine geri dönelim.
Hey.
Gel.
Hey, yerde şişe buldum.
Ne?
Yerde bir şişe buldum.
Nerede? Ben niye göremiyorum? Aldın mı?
Bak şurada şişe. Desene şişe hiç mi bilmiyor musun?
Tamam. O zaman ilk görevini söylüyorum. O şişeyi al ve çöpe at. Eğitiminin ilk görevi. Şişeyi alıp çöpe at.
Aa, tamam, aldım ve gidiyorum.
Çöpe at gel. Bekliyorum seni. Ben de o sırada dans
Çöp biraz uzakta.
edeyim bari. Canım sıkıldı arkadaşım.
Heh, burada çöp.
Evet, atıp geldin mi?
Yok, gelmedim, daha yoldayım.
<laughs> Yani attın mı? Oğlum bak, beni sinir etme. Bu yumruğu görüyor musun? Sana bir koyarım, 7 metre olursun. Anladın mı?
Anladım.
Sadık ol. Gel şimdi ikinci görevin. Bu kayaya kafa vur. Pot. Böyle pot. Kafa vur bu kayaya.
Şöyle mi? Bana bak.
Bakıyorum.
Vay seni enayi. Neyse, ikiye yarılmadı. Şimdi gel, koşu eğitimi. Yarışacağız. Beni geçmeye çalış. Hadi 3, 2, 1 başlıyoruz. Koşu eğitiminden kaldın. Gel.
Bir daha yapak lütfen.
Ay hadi. 3, 2, 1 başla. Gel, gel. Ya. Evet, hız testini de geçtin. Lan nereye gidiyorsun? Geçtin hız testini, dur. Hızı da alamadın.
Ya oğlum bunun sesi gelmiyor. Bu çok güzel bağırırdı aslında. Acaba çok mu hızlı koştum?
Ya. Ay nereye git?
Mesela ben geri döneyim.
Dur, wait, wait. Wait, dur.
Buradayım.
Heh. Bak bana Knuckles komutanım diyeceksin, anladın mı? Knuckles komutanım diyeceksin bana.
Knuckles.
Komutanım.
Kölem.
Ay gel buraya. Ya!
<laughs> Hayır.
Bana Knuckles komutanım diyeceksin.
Knuckles kölem.
Knuckles komutanım de lan. Çabuk. Yoksa bu yumruğu alnının ortasına yersin.
Knuckles komutanım.
He, aferin. Şimdi bana sadece Knuckles demen yeterli. Gel lan.
Knuckles kölem.
Allah'ıma tövbe, bu çocukta bir beyin geriliği var, neyse. Gel seni eve gel senin evine gidiyoruz. Sana bir eğitim hazırladım. Senin evinde.
Tamam.
Selam Wade.
Ya Knuckles dondurma almak için bu kadar uzun mu olur ya?
Ne dondurması?
Allah'ım gitti.
Selam Wade.
Lan bu gölge ne?
Neredesin Wade? Ya kimse benim arkadaşıma bulaşamaz. Ya! İşte böyle yok olursun. Ama Eggman'i yenmiştik. Nasıl geri dönebilir? Bu gerçekten...
Sonic Knuckles.
Neredesin Wade?
Knuckles, sana bir şey diyeceğim.
Sonic.
Knuckles.
Sonic.
Ne işin var senin burada?
Knuckles, Eggman'ı yenmiştik ya.
He?
O geri dönmüş.
Ne? Ha, neyse siz gidin onu yok edin. Benim Wade'e gitmem gerek.
Tamam, bay bay. Aa, gel buraya.
Wade.
Neredesin lan?
Şimdi sana ağırlık eğitimi yapacağım.
Ney?
Bu direkte barfix çek.
Ne?
Böyle, böyle, böyle barfix çek. İyi, iyi, iyi. Ne yapıyorsun lan? Aferin. Şimdi. Şimdi. Şimdi.
Knuckles.
Ne var Sonic? Yine beni buldun.
Biz de Eggman'i yenemiyoruz. Yardımın lazım.
Ya nasıl yenemiyorsunuz? Daha önce onu bensiz bile yeniyordunuz. Neyse. Vakti birazcık geçtik. Bölüm bitti. Bölüm bitti. Bir sonraki bölümde artık. Arkadaşlar bölüm bitti. Sezon 6 bölümlük olacak. Bu Knuckles dizisi 6 bölümlük olacak. Bu yüzden yani hemen final beklemeyin.
Hı. Bir tane daha misin? Bir tane daha.
Ne? Şimdi
Hı?
Mehmet sen ne yapıyorsun orada? Şimdi arkadaşlar
Altına ineceğim.
bakın. Şimdi bölüm bitti. Bir sonraki bölümde herhalde umarım yarın olur yani umarım. Biz eğlendik. Biz eğleniyoruz yani çekerken hep. Umarım siz de beğenirsiniz. Mehmet sen neredesin? Neredesin Mehmet Ley? Memo. Ha, o da Shadow olmuş. Arkadaşlar durun. Sesi alın. Fotoğraf alın. <gasps> Şimdi o zaman hadi dans ederek videoyu bitirelim.
Tamam.
Yo. Dur sen kolu bağlı dur. Dans edelim, dans edelim, dans edelim.